Kayn kayn kayn. Bu ne? Doktor bu ne? Ona ulti basamadan tekleyeyim mi? Ana. <laughs> Tepki. <laughs> Tepki çok iyi. Hele bir gel. Uf.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana gün bugün ormanda Zed oynuyorum. Bakalım mükemmel bir video olacak gibi hissediyorum. Sakın çalayım deme. Gidiyordu vallaha. Şimdi karşı ormancımız Kayn. Flash'ı yok. Tuttuğum yerde o adamı yiyeceğim. Karşıma çıkma oğlum. Geliyorum az sonra. İlk kan döküldü. Ben de ikinci kanı dökmeye gidiyorum Fiora'cığım. Ama midde de bir kapışma olmuş. Kuzito. Kuzito, Kuzito. Kuzito, Kuzito. Kuzito, Kuzito. Kapış artık. Evet. Ama öyle bir hata yaparsan affetmem dayı. Öldün mü? Öl artık. Tamam artık. Gideceğiz lan. Okey. Şimdi buradan şunu atalım totemi. Ya ben karşı ormana gidecektim ya. Neyse okey. Siz ne yaptınız kızlar? Helal olsun. Hemen kurtlarımızı alalım. Şimdi döndü. Ne yapıyorum? Kibirin parçasını alalım çıkalım. Yo yo yo. Jesse Pigman. Bunun flash'ı yok. Direkt çökmeye geliyorum. Bakayım kırmızım bitti. Hmm. Olsun. Kayn görünmedi hala. Şimdi çıkar bir yere gank atar. Geldim moruk, flash'ın var mı? Flash'ın yok. Adam gene uyuşturdu seni. Aman Allah'ım. Gözlerim ne görüyor? Son anda attı lan, gördün mü? Vallahi helal olsun. Gel diyor. Gelirim. Bir daha gelirim. Flash'ın yok oğlum. Geleceğim tabi. Ne güzel oldu lan farmları. Vay. O da Fiora'ya sövüyor. Ben buna tekrar gidiyorum. Gidecek bir yerim yok. Kuzito. Kuzito. Vay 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 vay. Kaçından gidiyorum birader ya. At ulan eyi, vur ulan. Vur ulan. Vur ulan, helal olsun.
Takımından biri katledildi.
Ben bırakır mıyım bu, bu olayı burada bırakır mıyım? <laughs> Abi sağa gidecek gibi durmuyor muydu? Oha oha, kostümü gördün mü lan? Aa, diye ses çıkardı en son. Şimdi beyler Kayn'ı ararken ormanda aha bu, bu karşıma çıktı. Gene diyecek, gene mi sen lan diyecek şimdi, tamam mı? Bak şimdi. Sürpriz. <laughs> Oğlum bunu kaç kere kesebilirim? Sürpriz. Ben geldim. Tak. Şimdi döndüm kırmızıma girdim. Buradan bot yapabilirim. Botta bayağıdır bir eşkin yok. Benim para ne kadar? bin altı yüz elli lazım. Tamam kırmızıya abi ben tekrar bir de gidiyorum. Bilmiyorum. Beni çeken bir şey var onda şu an. Mana dol bebeğim. Enerji dol. Çek. Vur. E, at e'yi. Adamsın. Tamam buradan sonra öldürürüz herhalde. Okey. Abi yazık oluyor birazcık elemana ama durum şartlar böyle gerekiyor. Ben maviye gidip tekrar mid'e gideceğim. Zoe nasılsın kardeş?
Aha altı oldum ben de. Aa o ne ya? Bak şimdi. Bir seçim yapmak lazım. Gromp mu? Gromp alana kadar çok süre geçer. O yüzden yukarıya gideceğim. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kestirmeden gidemem. Evet, kestirmeden gidebilirim. Öldü ya da ulti bastı. Ya da bastıydı bilmiyorum. on numara bir kill çıkardık gene. Kardeşim itelim burayı, ben döneyim artık. Şimdi aha itemi bitirmişim. Süper oldu bu. Aha Zoe A F K değil. Ve bir şeyler deniyor. Ejder vuruyor. Ne oldu lan? Aman Allah'ım. Bot geldi. Kalkan geldi. Flash geldi. Tutuştur yandı öldü. Ulan bayağı skill kaçtı ha. Vallahi geldi bizim eleman. Geldi bizim eleman. Yaklaşmaya çalışıyorum. Ama koşacak inşallah benim karakter. Vallahi bir gelebilseydim, bir gelsem, bir görsem sersefil halimi. Her yerde hüzün var. Az bir yaklaşaydın lan sen de. Olur, bu da olur. Ben aşağıdan gider diye tahmin ettiydim ama. Döneceğim mi? Döneceğim. Beyler be, aha. O ne la? O ne la? La benim adam burada la. Tut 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 tut. Tut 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 tut. <laughs> Aha benim ikinci eleman geldi. Bu arada video hoşunuza gitti. Şu an bir duralım. Rica etsem videoyu beğenir misiniz? Gerçekten on kişiden biri like atıyor. Attığınız her like çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Abone misiniz değil misiniz bir de kontrol edebilirsiniz. Keyifli seyirler. Şu an mükemmel ilerliyoruz. Oo, midde bir şeyler oluyor. Midde fena şeyler oluyor. Hemen yetişiyorum. Ve ultim tekrar var. İşin güzel tarafı kime atsak ultiyi? Şöyle bir gidelim. Lan oğlum aşağı çekeceği dün yanlış yaptım. Şuna vurayım. Şuna ultiyi atayım. Ananı arvadını. Kaç. Kaç, tüm tuşlara bastım, yanıyorum ama. Bana bir şey veren var mı? Saçma sapan bir şey oldu beyler ya. Şimdi ayakkabıyı çekelim. Ben kritik kasacağım. Aynen. Düzü koydum mu böyle bir K falan vurmak istiyorum. bir, bir buçuk tek atmak istiyorum. Var mı ona bir şey? Ultim var. Bir şeyler dönebilir. Hareketlerini bir sezdim ama kalkan geldi. Öldü la. Heh, heh, bu kadar. Ne yapayım, ne yapayım? Aha helal olsun. Tamam kaç. Kaç, kaç. Bu nereden geldi ya? Buna ne yaparız? Oğlum bana ana bana yok. Bana yok, bana yok. Yardım, yardım. Ya s- ya oyun. Enerjiyi unuttum beyler, sorry. O ne yapıyor? Zingnek ama altmış hertz yazmış ismini. Gel bakayım kaç hertz'in görelim.
Öldün. Bay bay. Oo. Lan eş. Niye atıyorsun lan öyle şeyler? Korktum. Aha. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam etseydin oğlum ya. Hop. Tamam süpersin. Çıktık çıktık çıktık. Geldim geldim geldim. Of cana bak benim. Vallahi billahi. Kaç o günüm. Ayman gelmesin. Kimse görmeden. Ben ormana gideyim. Bayağıdır orman almıyorum. Fio. Fio ne durumdasın? Fio öldü beyler. Biz de oraya gidelim. Enerjiyi doldurmuşum madem. Dolu bir şekilde geliyorum. Gördüm gördüm. Kaçır bana. Kaçır bana ya da kaç. Hop hop. Aha güzel öldürdü. Lan nereye gidiyorsun Çar? Geliyorum geliyorum geliyorum. Ultisi yok o çocuğun. Var mı buna bir şey? Var mı buna bir şey? Yoksa da öl artık ya. Şu hasar yetmiyor ya. Ben ayar oluyorum ya. Tut tut tut. Tut ulan. Aha bu da gitti, tamam. Güzel güzel güzel. Şimdi dönüp item bitireceğim. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Oyun içi ve farklı sitelerden daha yüksek fiyata R P almanızı istemiyorum. Gidip karşılaştırabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den en ucuz R P'leri alabilirsiniz. Fiyatlar tam olarak burada. E U West olmak üzere. Oyuna geldiğinizde de aşağıdaki bir kodum var kısmına yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Onun dışında sağdaki çekilişlerden otuz Ağustos özel Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bir sürü çekiliş aktif. Tamamen ücretsiz, tek tıkla katılım sağlayabiliyorsunuz. Umarım size çıkar. Tüm linkler açıklama yorumda, videoya devam edelim. Şimdi beyler dönüyorum. Bunu da bitiriyorum. Bitti. Sırada ikinci item olarak önce bunu alacağım. Sonra rakipleri alacağım. Burada bir şey gördüm. Gördüm ama nereye gitti? Pazara attık skill'leri abi. Ananı arvadını. Ölür müsün? Sen de ölür müsün? Tamam. Bir şekilde hallettik. Devam. Lan oğlum bassana lan. Devam yok mu bir şey? Adamsın dayı. Hop üçte üç. Ölmedi. Bir tane düz vururuz o zaman geldiğinde. Güzel. Ananı satayım. Ulan içime. <laughs> Seni keseceğim lan. Seni keseceğim lan. Ah lan geliyordu bana bir adım atsa. Ölecekti ama. Dön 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 o gün rezil oldun yeterince. Ayakkabı yükseltelim. Ben bu maç bir elli kill bekliyorum beyler. Bak gör demedi deme. Oha ne yaptınız orada oğlum, üçte üç verecek kadar. Beyler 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 Zoe yukarıda. Bir dakika W'yu kullandım, geldim. Geldim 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 geldim. Geldim, gel lan buraya. Gelin lan buraya. Şşş, öyle bir şey yok. Bu biri burada mıydı? Yok. Okey. Sen öldün. Sen de öldün. Şu attırma bana işte, öl daha. Aa, bu kötü oldu beyler. Öldük. Yardım et. Fiora yardım et. İkisini alabileceğim tek kompozisyon buydu moruk, yapamadık. Ya yaptık da sürpriz elemanlar geldi. Yap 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 bir şeyler. Okey. Vurun. Onu aldın, sen de bunu aldın.
Alır mısın? Ay yavrum benim be. İçine girdi adamın. Şimdi ben işi gücü bırakayım da şu kurtu bitireyim. O ne lan? Nasıl kesti oğlum bu adam sizi? Dikkat. Aman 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 aman. Gel buraya. Aha vallahi sen işte, oha. Q bile atmadım. Bu ne? Tak. Beyler karşı ormanda bir yerde Kayn vardı ama nerede bilmiyorum. Çıkabilir her an karşıma.
Bir rakip katledildi.
Allah Allah. Aha yukarıda adam öldürdü. Ben buraya aldım. Ben burada döner gibi yaparım. Buraya şimdi canına geliyordu. Hele bir gel. Uf. Nasıl kaçacağım ama? Zaman kazanmam lazım. Yapma ya. Abi ne atıyorsun, her şeyi bastın ya. Oho oho oho. Dur ulan. Hız kazanıyorum gerçi çalılardan. Dur, Allah'tan bitti orman. Şimdi bunu keseceğim. Bunu kesersem ekstra like beyler, tamam. Ebedi'yi alalım biz, işimize bakalım. Bir daha da Zed oynayalım. <laughs> Çok ezbere oynadım orada. Biraz kaçarak oynasaydım, bana geldiğinde dönseydim W'ye. Ya kardeş. Sabah akşam Zed oynamıyorum. Ayda bir kere iki kere oynuyorum belki. Yani onu da hesaba katın beyler. Aha. Yukarıda bir şeyler dönüyor. Bence kötü oynamıyorum ya. Yani bazen nazar değdiriyorsunuz. Aha. Aşağıdan geliyorlar. Yandan gel. Kostak kostak yürü. Oba oba. Kayn burada gene. Kayn uzak dur benden. Hop of. Ananı attım ya. Niye olmadı ya? Niye bir Q ataydım? Oğlum üçünü de alacak gibiydim. Gördün mü? Adam aldı. Adam. Ohohoho. Para böyle iner abi. Tamam, şu an ciddi moda geçtim. Satmayacağım. Kayn ejderi aldı aşağıda. Yukarıda bir şeyler dönüyor. Ben yanaşayım oraya. Aha. Kayn orada. Kayn'ın durumu ne? on dört level. Aha arkada bu var. Tut ulan tut. Tut ulan tut. Tut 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 tut. Atıyoruz baba buraya. Ultiyi de basıyoruz. Bu da ölüyor. O da ölüyor. Dönüyoruz. Hop sen de oraya. Karavana. Kayn burada bekliyor çakal. Yaptık bir şeyler yaptık. Kayn kayn kayn. Kayn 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 beni görmesin de ben ona yanaşacağım. O adama tek attık attık. Atamadık bittik abi. Şu sağdan biri gelebilir. O oradan çıkmış bile. Tutun şunu peşleyin ya. Vallahi peşle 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 peşle.
Oğlum yok mu bir şeyiniz be? Bak. Yaktım seni. Şunu alıp geliyorum oğlum. O neymiş lan? Hala bir eşkın dönüyor. Zoya orada. Ben geleceğim kızlar. beş saniye. dört saniye. Aha. Kayn öldü. Hayret. Zoya çıkar şimdi. Buradan gelecekler. Ultim var. Hazırda bekliyorum. Buradan beklesem, şuradan beklesem. Burada beklemek daha mantıklı. Bir daha göstersene kendini. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kayn, kayn, kayn. Bu ne? Doktor bu ne? Ona ulti basamadan tekleyeyim mi? <laughs> Nice. Ana. <laughs> Tepki. <laughs> Tepki çok iyi. Ulan Allah da seni güldürsün ya. Şuradan bir şeyler gelir mi? Bizim mavi almamız lazım. Böyle olmaz bu iş. Şimdi aklımda bir plan var. Ben o planı yaparsam gene öleceğim büyük ihtimal ama aha bu skill atarken bunu yok edeyim. Relax oğlum, her şey hesaplı. Ben bir döneyim. Ne yapıyorsunuz? Neler dönüyor? Ben dönecektim. Bir şeyler dönüyor. Hop buraya girdik. Buna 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 ulti atacaktım. Çık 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 çık. Gitme danaya. Ananı. Tak. Mis gibi helal olsun. Öldün ama olsun. <laughs> Arkadaşlar orada ne oluyor? Ne oluyor da bilim yok. Çok üzgünüm. Geçmiş olsun. Sıra benim sıram o zaman. Bu gider. Devam devam devam. Acele etmiyoruz. Sen bir gidiyorsun kardeş. Yeter bu kadar bize yaşattıkların. İyi tamam, bir şey atmama gerek kalmadı. Kaçacaktım. Ona sağlam koydum girmeden çünkü. Bunlar burada kapışıyor. Bir Q atayım da asist gelsin. Beni sakın bana ulti multi atayım deme. Sakın bana flash atayım deme. Sana da güle güle. Tamam. Mission complete. Mission complete. O da orada kapışıyor. Öldürdü mü lan? Hadi be. Lan enayi. Lan enayi. Hop katliam aldık. Beyler bitirmeyin. Bitirecek farm yok zaten. Kayn iyisin la. İyisin he. Kayn F F M F vermeyin bak, övüyorum. kırk beş yapacağım. kırk beş. elli kill. Kızlar ben bir dönüş alıyordum ki artık alamıyorum ama alırım. Bunu alırım dönmeden. Şurada bir dönelim, oyun bitmez. Güzel. Mavi var mı? Bakayım, var. Yeriz. Maviyi de yedik. Tem bitti ama döneceğim ya. Tamam dönelim. Hop bunu da aldık. Hadi gidelim. Şunu bir yiyin ormanda ya. Bu hayırdır abi? Bu hayırdır baba? Aha burada. Aha, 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 aha. Tut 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 tut. Tutun lan. Tutun lan. Dur dur. İzle hareketi, izle benim.
Gördün mü? Gördün mü? Ne yaptım? Bilmiyorum. Kaçabilir miyim artık? Şuraya bir Q atalım. Zaten gittiğimde adam oradaymış lan. Q attık. Yok oldu. Vay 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 vay. Helal olsun takım. Tamam tamam relax, kurtardım seni. Aha midde de bir şeyler görüyorum. Kayn yokken ben alayına girerim ya. Aha çek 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 buraya çek. Taradım burayı, bir şey yok. Şuna bir tane düz vursam gidecek. Bunu ultiyi boşalttık. Şunu da bir silelim. Hayat diyeyim babana. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok. Ula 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 dönemedik ultiyi. Ultinin süresi bitti. Vallahi ultinin süresi bitti. Gelme lan. Sen öl. Aa, help me kızlar, bot lane. Bot lane yardım. Hop orada mıyım, buradayım. Çık. Çık. Öl lan orada. Öl lan orada. Oh be. Ama oyun bitmedi. Güzel doğuyorlar. Kızlar ne durumdasınız? Top açtınız. Burayı da açalım. Gelmişken açalım burayı da. Şimdi seni ne itecek lan benden? Ha? Oğlum hedef aldım, adam ölmedi. Aa o da öldü. <laughs> Nice. <clears throat> ikide iki. Ben pozisyonumu bekliyorum. Şuraya bir totem var mı la? Bir totem atın ayrın ala. Olmadı o. Geri gelmeyeceğim oğlum. O flash mı attı, ben mi yanlış gördüm? Flash mı attı o? Yukarıda bir şey var. Eyvallah, hoş geldin. Kardeşim seni kurtarmaya... Yürü. Yapma be. Şimdi can doldurup çıkacak. Ebeninki. Ebeninki. Ahri gel Ahri. Ahri gel Ahri. Adamsın Ahri. Oho kırk üç olduk. kırk üç. kırk üç seksen. Arkadaşlar ben döneceğim. Ama o istiyor ki kapışmak. Var mı bu şey? Var mı bu şey? Helal olsun, bir kill daha yazdık haneye. kırk dört oldu. Bundan sonrası fantezi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bitirme lan. Buraya gel buraya. Öldün mü? Ölme. Şurada dursana şurada. Ha ha ha. Bitmedi bitmedi. Bitti mi lan? Bitmedi bitmedi. Kayn bir gelsene, bir şey deneyeceğim. Kayn. Hele bir gel. Hele bir gel, hele bir gel. Bir, bir gel ya. Sen gelme Kayn. Sen gelme oğlum. Beyler. <laughs> Ozo'ya bir daha ulti atsın. Bak onu nasıl öldürüyorum. Bak şimdi bak. Bak bir ulti atsana Zoe'ya. Ulti ulti. Ulti ulti atsana. Bir Zoe'ya ulti atsana. Çıktığı yerde öldüreceğim onu. <laughs> Kaşınıyor. İkidir yaptı. Üçte kelleyi aldım baba. Gel lan buraya. Öldüm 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 öldüm. Ya yapma, bu ne vuruyor ya. Oha ya. Bu adamdan kurtuluş yok. kırk altıda kaldık. Olsun. Güzeldi. Şu an tam çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Gwen oynadım ilk defa. O da fenaydı. Abone de olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.